Dünya bugünden çok çok farklıydı. Kar taneleri havada süzülmüyor, rüzgar onları kırbaç gibi savuruyordu. Gökyüzü neredeyse sürekli griydi. Güneş çoğu zaman yalnızca solgun bir hayal gibiydi. Bir insanın nefes alması bile mücadele gerektiriyordu. Soğuk, diz çöktürmekten fazlasını yapıyordu. Yaşama şansını sıfıra yakın bir çizgiye kadar indiriyordu. Ama işte tam bu dünyanın ortasında insanlık tarihinin en büyük başarılarından biri yaşandı. Biz hayatta kaldık. Bu belgesel buz devrinin içinden geçen atalarımızın nasıl ayakta durduğunu, nasıl zeka kazandığını, nasıl dayanışma geliştirdiğini ve nasıl bugün olduğumuz tür haline geldiğini anlatacak. Şimdi binlerce yılın ötesine gidiyoruz. Son derece kırılgan ama bir o kadar da dirençli atalarımızın yanına. Buz devri dünyanın büyük bölümünü beyaza gömdü. Kuzeyde kilometrelerce kalınlıkta buz tabakaları vardı. Güneyde ise çöller genişliyordu çünkü su buzda hapsolmuştu. Bu iklimde yaşamak bir tür için neredeyse imkansızdı. Ama insanlık imkansızı mümkün kıldı. Atalarımız için soğuk, donmak, aç kalmak, av kaybetmek, barınak bulamamak ve bazen bir gecede toplu yok oluş anlamına geliyordu. Her gün yeni bir sınavdı. Ama insan türünün en büyük avantajı burada devreye girdi. Uyum sağlama kabiliyeti. Doğa ne kadar değişirse değişsin biz, içgüdülerimizle değil, zekamızla hayatta kaldık. Buz devrinin dünyasında yiyecek bulmak, bugünkü anlamda bir görev değil, varoluşun kendisiydi. Yiyecek bulamayan yok olurdu. Av bulamayan sürüler göç eder, insan onları takip etmek zorunda kalırdı. Atalarımız mamutlarla, yünlü gergedanlarla, mağara aslanlarıyla, kılıç dişli kedilerle aynı ekosistemde yaşıyordu. Bu hayvanlar daha büyük, daha hızlı, daha güçlü ve daha tehlikeliydi. Fakat bizim avantajımız zekamızdı. Bir mamutu öldürmek için mutlaka en güçlü olmamız gerekmiyordu. Birlikte hareket etmek yetiyordu. Bu dönemde ilk karmaşık toplu av stratejileri gelişti. İnsanlar hayvanları uçurumlara yönlendiriyor, bataklıklara sürüyor, tuzaklar kuruyor, ateşi kontrol ediyordu. Bu yalnızca bir av değildi. Birlik olmayı öğrenmemizin ilk büyük adımıydı. Ateş, insanlık tarihinin en önemli mucizelerinden biri. Ama buz devrinde ateş yalnızca bir aydınlanma aracı değildi. Hayatla ölüm arasındaki çizgiydi. Ateş olmadan et yenemez, vücut ısısı korunamaz, yırtıcılara karşı savunma yapılamaz, aletler sertleştirilemezdi. Atalarımız ateşi üretmekten önce onu korumayı öğrendi.
Doğal yangınlardan alınan korlar günlerce taşınıyor, yeni bölgelere götürülüyordu. Ateş çevresindeki ilk topluluklar sosyal hayatın başlangıcı oldu. Çünkü ateş ışığı etrafında insanlar konuşmayı geliştirdi, bilgiyi paylaştı, hikayeler anlattı, topluluk duygusu kazandı. Ateş yalnızca fiziksel değil, zihinsel bir devrim yarattı. Buz devrinde barınak bulmak bir lüks değil, zorunluluktu. Soğuk rüzgarlar bir gecede onlarca kişiyi öldürebilirdi. İnsanlar çevrede buldukları her şeyi kullanmayı öğrendi. Hayvan kemikleri, mamuta ait dev kaburgalar, ağaç kökleri, deriler, kayalar, buzdan oyulmuş duvarlar gibi malzemeleri kullandı. Mağaralar yalnızca korunma alanı değildi. Aile yapısının temeli burada oluştu. İnsanlar aynı çatı altında uyumayı, yemek paylaşmayı, çocuk yetiştirmeyi, grup kimliği geliştirmeyi öğrendi. Toplumsal bağlar soğuğa karşı en büyük güçtü. İnsanların kurtuluşu yalnızca güçlü kaslarından ya da iyi av yeteneklerinden gelmedi. Asıl devrim zihinde gerçekleşti. Buz devrinin zorlukları iletişimi zorunlu kıldı. Çünkü av planı kurulmalıydı, göç yolları tartışılmalıydı, tehlikeler anlatılmalıydı, bilgi aktarılmalıydı. İşte böyle böyle dil doğdu. Dilin ortaya çıkışı zekanın sıçramasına yol açtı. Artık fikirler vardı, planlar vardı, gelecek vardı. Bir tür ilk kez geleceği tasarlamaya başladı. Bir mağaranın duvarında gördüğünüz o resimler sadece sanat değildir. İnsanlığın iç dünyasının ilk yankılarıdır. Buz devri boyunca insanlar hayvanlar çizdi, av sahneleri resmetti, ellerini duvarlara bastı, renklerle hikaye anlattı. Bu resimler yalnızca estetik bir ifade değil, topluluklar arasında bilgi aktarmanın, ritüellerin ve inancın doğuşuydu. İnsan ilk kez kendine dışarıdan baktı. Ben kimim sorusu ilk kez doğdu. Simgeler oluştu. Kutsallık fikri doğdu. Bu ruhun ilk filizlenmesiydi. Buz devrinin şiddetlenmesiyle birlikte hayvan sürüleri göç etmeye başladı. İnsanlar da onları takip etmek zorundaydı. Bu göçler bizi Asya'nın donmuş bozkırlarına, Avrupa'nın büyük buzulları arasına, Afrika'nın kurak savanlarına, Amerika kıtasının bakir topraklarına kadar taşıdı. İnsan kilometrelerce yol yürüdü. Bazen açlıktan, bazen soğuktan, bazen yırtıcılardan kaçtı. Ama vazgeçmedi. Bu yürüyüş insanın dünyayı fethettiği ilk büyük harekettir.
Buz devri yalnızca iklimle mücadele değildi. İnsan başka insan türleriyle de karşılaştı. Neandertaller güçlüydü, dayanıklıydı. Soğuğa bizden çok daha iyi uyumluydu. Denisovanlar Asya'da gizemli izler bırakmıştı. Peki nasıl oldu da sadece biz kaldık? Bilim insanlarına göre bunun birkaç nedeni var. Daha hızlı uyum sağlamamız, daha iyi iletişim kurmamız, daha geniş sosyal ağlar kurmamız, daha yaratıcı olmamız, daha etkili işbirliği yapmamız. Ve sonunda diğer türlerin çoğu yok oldu. Ama onların izleri hala genlerimizde taşıdığımız küçük parçalar olarak yaşıyor. Binlerce yıl süren şiddetli soğuktan sonra dünya ısınmaya başladı. Buzullar çekildi, ormanlar geri döndü, nehirler yeniden aktı. Ama bu değişim de kolay değildi. Çünkü yeni iklime uyum sağlamak en az soğuk kadar zordu. İnsanlık şimdi yeni avlar bulmalı, yeni bitkiler öğrenmeli, yeni yerleşimler kurmalı, yeni tehlikelerle yüzleşmeli, tarım için ilk adımı atmalıydı. Buz devrinden çıkan insan artık eski insan değildi, zekiydi, planlıydı. Birlikte çalışmayı öğrenmişti ve hayatının kaderini değiştirecek bir adım atmaya hazırdı. Toprağı işlemeye.